Seninle şu anda babam konuşacak. Müsait misin?
Müsaitim.
Bir saniye. Babacığım, telefon. Alo.
Buyurun.
Kardeş sen bizim geline neden çağrı attın? Mesaj çektim pardon.
Kardeşim ne mesaj çekeyim, elinizi tabanınızı öpeyim. Ben mesaj çekmeyin, yedi sekiz senedir telefon kullanırım, beceremem, elini öpeyim ya.
Bak. Bak biz aşiretiz tamam mı? Biz adamın biz
Aşiretinizin de amına dayarım sizin de kafanı amına koyduğumun adamı beni dellendirme.
biz
Arkadaş ben şeker hastasıyım, beni dellendirme ya.
senin ananın amına koyayım orospu çocuğu.
Senin, ben de senin avradın götünü sikeyim hadi. Avradını karısını sikeyim seni.
Orospu çocuğu. Senin bu. Alo.
Alo.
Bak telefonu benim yüzüme kapatma, ben adamı sikerim ha. Ben doğuluyum oğlum. Ben Adıyamanlıyım lan, aşiretim lan. Adamı sikerim lan ben.
Aşiret değil. Ne olursan Türkiye Cumhuriyeti'nin reisi cumhur ol evladım. Anladın mı? Bana kimse bir yarrağımı da yemez, kimsenin fonksiyonunu da sokmaz. Götüne sapladım.
Lan bak benim avradıma sen mesaj çekmişsin. Kimsin lan sen? Amına kodumun krosu.
Senin karına mesaj çekenin de amına saplayayım, onu diyenin de amına saplayayım, senin de amına saplayayım.
Ben de senin amına saplayayım o zaman. Hem de köküne kadar saplayayım.
Avradını Suriye'nin başkenti Şam'da siker.
Ben de seni Arabistan'ın başkenti Riyad'a kadar sikmeyenin amına koyayım. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım, ben doğuluyum.
Bak ben Gökhan'ım, ben gelirsem var ya ne olurum biliyor musun adamı?
Gökhan kardeş sen aradan çık. Benim işim o daha yeni konuştuğum karakter.
<laughs> Çıkayım bana.
Ben daha yeni ki insanla konuşmak istiyorum.
Ben bak sen kimsin, necisin, ben daha telefonu beş kullanırım, mesa- e, telefon kullanırım, ben mesaj atmayı bilmem.
Bak.
Bir avradını siktiğimin oğlu sen kimsin ya?
Bak. İsmin neydi senin ismi? Bir dakika şimdi biz seninle adam akıllı konuşalım, tamam mı?
E konuşalım.
Ha, bu küfürleri unut kardeş. Bak.
Unut.
Ha, selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ha. Kardeş merhaba.
Merhaba.
Ha. Kardeş ben Adıyaman'dan, Adıyaman
Evet.
Gölbaşı ilçesinden arıyorum. Kardeş bak benim karıma mesaj çekmişsin.
Adıyaman Gölbaşı bir ilçesi diye bir ilçe yok hemşerim.
Lan oğlum nide, o Kemerhisar oluyor da Adıyaman Gölbaşı niye olmuyor ya?
Bana oğlum diye hitap etme.
Bana kendine sövdürteceksin illa ya.
Oğlum diye bana hitap etme, senin oğlun amına koyarım, ben dellendirme.
Tamam öz, tekrardan özür dilerim kardeş. Özür dilerim. Dur. Alo ismim isim Adem miydi senin?
Evet.
Ha Adem. Ademciğim.
Hı.
Amına sapladığım Adem.
Buyur.
Bak beni sinirlendirme.
E peki niye küfür diyorsun ya? Hi karısını sikeyim, sana gelince tuluk da bize gelince suluk mu? Irzını sikeyim.
Tamam ben tekrardan özür diliyorum. Bak kardeş benim karıma neden mesaj çektin? Bana Allah kitap aşkına söyle ya. Ya ben bak bu burada avradı döveceğim ha.
Ya.
Ben mesajını çekmeyi beceremem. Ben cevapsız aramaları sağda solda diyeyim adamlara kim aradı onu ona gösteririm. Ben bilemem arkadaş. Ben sana yalvardım falan da yok. Korktuğum da yok. Ben mesaj çekmeyi bilemem ya.
Lan he amına kodum. O zaman ne yarrağımı yemeye telefon kullanıyorsun ya?
Önce sunumu amına kandırdığımın adamı.
Lan
Saplarım endellendirme ha.
La sikerim lan seni lan amına kanırdım.
Amına ver lan adresini vereceğim oraya karısını sikeyim.
Gel lan amına kodumun çocuğu seni gel.
Vermezsen ver lan adresini. Vermeyenin karısını sikeyim hadi. Vermezsen sen de çıkmazsan senin de amcını yalarım yalarım.
Ben senin amına korum ben senin.
Yalarım. Vermezsen çık lan be. Çık lan meydana avradını sikeyim.
Benle sen var mısın lan küfür yarışına? Her şey serbest.
Senin amına saplarım kapatını amına saplarım şeker.
Senin amına korum amına amına koyayım lan. Amına kodumun iplesi seni götünü siktimi göt vereni.
Irzını sikerim ırzını doğurdur. Şimdi zaten karakola gideceğim bu numara, bu karakola gideceğim bu numarayı vereceğim şimdi.
Alo kardeş bir saniye. Heh.
Ben bir güvenlik görevlisiyim ondan sonra akkot karakot belli olsun. Kim kimin amına kor. Bakalım bana bir aşiret misin paşiret misin ırzınızı bir sikeyimsin hadi.
Peki peki Adem kardeş. Sen beni sen bana söverken sövüyorsun.
Buyur.
Ben sana sövünce niye kızıyorsun? Benimki suluk da seninki tavuk mu?
Ya kardeşim ama ama yok oğlum ama sen anlamıyorsun güzel kardeşim bak. Ben mesaj çekmeyi bilemem.
Tamam bir saniye bir saniye o zaman bir saniye.
Hı.
Şimdi bak senin avradına ben mesaj çeksem bana ne yapan?
Lan oğlum ne mesaj çekeyim amına kodumun adam ben delirmem. Lan benim mesajdan ne işim yok. Git oğlum manyak mısın deli misin ya?
Ya bak bu numarayla benim avradımla da konuşulmuş. Bak ben burada avradı öldüreceğim.
Lan oğlum avradın kim? Avradın nereli, necidir, budur, budur. Lan delilendirme beni ya.
Bak. Benim bak benim avradım tamam mı?
He.
Adıyaman Kahta ilçesinden tamam mı?
He.
İsmi Dürdane, kızlık soyadı Göçen, şimdiki soyadı Basan.
Ben de senin amına güzel bir bassam ne var? Allah Allah.
Kardeş bak ben hayatımda ben ben ben
Allah'ım yarabbim. Ya arkadaş adresini ver de varayım diyorum arkadaş. Adresini ver bana varayım, altımda araba var ya.
ya ben senin kadar küfür eden bir insan görmedim.
Ya ya kardeşim madem iyi iyi has adamsın, doğru adamsın da.
Niye bu kadar terbiyesizlik yapıyorsun?
Doğru adamsın da. Ben mesaj atmayı bilmem.
Bu Kemerhisar nerenin ili?
Yaptık. He?
Bu Kemerhisar nerenin ili mi, ilçesi mi neyse? Nerenin?
Belde canım belde. Niğde Bora bağlı bir kasaba.
He, bak hele bu Niğdeliler orospu çocuğu olur diye duydum ben, doğru mu?
Niğdelilere orospu çocuğu diyelim, ben de karısını sikeyim. Sizin kendiniz orospu çocuğusunuz. Amına kodumu köpekleri.
Alo Adem.
Allah'ım yarabbim. Ya arkadaşım ismini ver, cismini ver, adresini ver, varayım ben ya.
Ad, adım adım Kemalettin Dildari.
Kemalettin'in... Bak Abdullah abi.
Alo.
Alo.
Abdullah kim ya?
Lan kapatın amına kodumun kapıyı hocam. Vallahi şeker yükselmem. Ya kardeşim kapat ya.
Senin şeker